Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, BAKKEM Kuluçka, Balıkesir kuluçka makineleri, kanatlı kafes ve kümes ekipmanlarının e, online satış sitesinden kuluçka evi nokta com ve e, YouTube'da Kuluçka Evi veya İbrahim Kayabaşı olarak e, bize ulaşabilirsiniz. Papağan ana kucağı, civciv ana kucağı, bunun e, bir de yemlikli ve suluklu modeli var. Bu papağan elle beslemek için Sultan, Jaco. üç modelimiz var. Eco, Pro ve bir de elli. Mare elli, Mare Eco ve Mare Pro. Bunun fiyatı yedi yüz elli lira. Cihazımız bu. kırk üçe elli üç ebatlarında. Power kablosunu çıkarttığımız zaman sistem çalışmaz. Power kablosunu takarak sistemi yeniden aktif hale getiririz. On off düğmesinden açılır, kapanır. Evet. İhtiyacı olan bize YouTube'dan da ulaşabilir. Kuluçka evi nokta com'dan da ulaşabilir. Ondan sonra buradaki telefon numaralarından da ulaşabilir. Gayet profesyonel. L E D aydınlatmalı. kırk, yetmiş beş watt porselen ampul var üzerinde. Flexi ön, ön panel. Sipariş için lütfen sıfır beş yüz beş sekiz yüz beş yirmi üç doksan dört buradan ulaşabilirsiniz.